Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arabayı nasıl görünmezken süreceğiz. Hadi arkadaşlar başlayalım. Şimdi bir motor alacağız arkadaşlar. Sonra üstümüzü arkadaşlar tabii ki de
Hadi anneciğim.
bir dakika. Bunu yapacağız. Hayır, bu değil. Şu.
Götürüyor musun sen okula Yusuf?
Evet arkadaşlar.
Yusuf. Okula götürüyor musun sen, istiyor musun?
Bilmem. Şimdi arkadaşlar buraya gelince burada rengimizi değiştireceğiz.
Hadi oğlum.
Sonra kendimizi küçülteceğiz. Ve sonra arkadaşlar yere yapı yapacağız. Ve böyle süreceğiz. Evet arkadaşlar. Özel şoför sürüyor şu anda. Arkadaşlar bu taktiği arkadaşlarınıza şaka yapmak için de kullanabilirsiniz. Ve bay bay.